Saatler 14.01'i göstermekte ve bugün Ekim ayının 24, özür diliyorum Kasım ayının <laughs> ki Kasım'da mıyız?
Acıktın abi, sen acıktın abi.
Ekim 24.
<laughs> Ekim 24'teyiz.
Sen acıktın anlaşıldı abi. Yemek yok yine bugün sana. <laughs>
İşte öğlen yemek yememenin faydaları mı, zararları mı? Ama doktorlar ne diyor?
Ekim ayının
İbn Sina bile ne demiş? Ya tek öğün ya iki.
iki öğün mü yiyeceğiz?
Tabii yani sabah
Ama bunu Feride abi için söyleme. İkinin yanına. <laughs>
<laughs> Ekim ayının 24. günündeyiz efendim. Yazdan kalma bir gün. Hani pastırma sıcakları dediğimiz o.
Bak ya. Yine yemeğe bağladı ya.
Ha yok, pastırma yazı, pastırma sıcağı derler ya. Televizyonda bile
pastırmayı nasıl yersiniz, seversiniz?
pastırmayı vallahi yiyemiyoruz <laughs> açıkçası pahalılıktan dolayı. Ama ben
Yumurtalı, evet.
yumurtalı severim. Olursa yumurtalı olur.
Biraz domates olur mu?
Olur, olur tabii.
Biber.
Hocam dur Allah'ını seversen. <laughs>
Abi karşısında hareket etmezsek şimdi bizi pastırma niyetini arada götürebilir yani şimdi Feride abi.
Evet. Savaş Hocam burada, Ergun Kara burada, yine Davut burada, teknik masada ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım.
Davut burada. Ferit Bey burada.
Efendim, aslında pek de sevinçli bir gün değil. Maalesef beklemediğimiz bir skor aldık. Adana Demirspor 2-0 mağlup oldu. Ergun Kara nereye bağlar bu yenilgiyi?
Evet, ben başlayayım o zaman.
Evet.
Pası bana verdiğiniz için. Burada son programda, dünkü son programda hatta skor bile verdik yani.
Evet.
Dolayısıyla buna neye dayanarak söyledik? Adana Demirspor'un klasikleşmiş futbol mücadelesi, isteği, arzusu ve bu yolda da başarılı adımlarla gitmesine bağladık. Hiç aklımıza hayalimize gelmeyecek bir kötü futbol. Motivasyonu sıfır olduğu bir nokta. Hani maçı izlerken ha şu dakika ha bu dakika derken yani kendilerine gelecekler. Ne yazık ki 1-0 oldu, 2-0 oldu ve maçta bitti çabucak. Keyifsiz maçtı açıkçası. Ben Demirspor adına zirve yarışında büyük bir yer aldığını düşünüyorum. Çünkü altta zaten Beşiktaş yakın yenilmesine rağmen. Trabzonspor galip geldi, o da dayandı Kasımpaşa. Şimdi bundan sonra ben 3 maça bakarım artık. O da nasıl olacak? Konya cumartesi, sonrasında Sivas, sonrasında herhalde o da pazartesi Fenerbahçe maçı hocam. Bu 3 maçta ne yapacağınız çok çok önemli. Yani telafi anlamında söylüyorum. Güçleri var mı? Var. Adana Demirspor'un bunları başaracak gücü var. Yani Fenerbahçe'ye kafa tutacak gücü var. Savaş Hoca ne diyor? Şampiyon olacak bir ekipten bahsediyoruz.
Evet.
O yüzden hani bir an önce unutmak istiyorum kendi adıma veya unutmak istiyoruz. Ama bir taraftan da ders çıkarmakta fayda var diye düşünüyorum. Pası da hocama atayım.
Evet hocam, neden, hangi konularda ders çıkartmalı Demirspor? Ne yaptı da yenildi? Ne yapamadı veya?
Evet. Doğru soru o.
Yani ben öncelikle şöyle söyleyeyim, herkese hayırlı günler. Gerçekten dün istemediğimiz bir sonuç. Yani mağlubiyetle alakalı bir şey değil bu. Oynayan oyunla alakalı. Hatta ben dün ne dedim? Benim için dedim oyun önemli değil, skor önemli dedim. Çünkü Adana Demirspor gerçekten 3. perdeye nasıl gireceği önemliydi. Ben merak ettiğim nokta oydu. Çünkü ilk iki perdede harika bir Demirspor. İzleyenlere keyif veren bir Demirspor. Ama 3. perdedeki gösterdiği ilk oyun, ilk gösterim bütün her şeyin üstünü silmiş gibi bir oyun. Yani hiç beklemediğim bir oyun oldu. Yani o yüzden ben yine söylüyorum, bir maçtır. Gelip geçicidir diyerek bakmayalım. Bu maçlardan çok ders çıkaralım. Nasıl Kasımpaşa mağlubiyetinde o haftayı Beşiktaş arkası seriye bağlanaraktan galibiyetlerle Pendik, Alanya, Trabzon bunların hepsini galibiyetle kapatan bu oyuncularımız, ben inanıyorum ki bu maçtan sonra da doğru motivasyonla tekrardan eski günlere geri geleceklerdir. Ama dünkü maça gelecek olursak ben öncelikle maç öncesinde, maç başlamadan önce ben bir fotoğraf yakaladım. Ergun abi bunu yakaladığımı bilmiyorum.
Evet.
Maç öncesinde Alparslan Hoca bizim yedek kulübesine geliyor ve başarılar diliyor. Bir şekilde centilmence ve arkasını döndükten sonra bizim kulübenin Alparslan Hoca'ya bir bakışı var.
Hı hı.
Ciddiye almama.
Laubalilik mi var?
Yani ya artık onu ne derseniz. Buradan yani baktığımızda o görüntüyü bir yakalayabilsek, yakalayamadım o görüntüyü sonra da. Yani gerçekten söylüyorum, biz maçı maçtan önce önceler hocalar, yardımcılar, sportif direktör ve sahadaki oyuncular demek ki motive olamamışlar. Fotoğraf orada görünüyor zaten.
Hocam şey değil mi yani bu rehavet etkiliyor tabii.
Tabii ki. Yani, abi o fotoğrafı bir görebilseniz.
Doğru.
Yani o fotoğrafta zaten her şey ortaya çıkıyor. Şimdi hocanın motive olamadığı bir maçta, yardımcıların motive olamadığı bir maçta, sportif direktörün maça motive olamadığı bir maçta sen oyuncuları nasıl motive ettin?
Evet.
Ben önce soru işareti olarak buna bakarım. Ve sahaya çıktığında da oyuncular da zaten maç öncesindeki fotoğrafın aynısını sahada gösterdi. Ya ilk yarı ile ilgili fazla bir eleştiri yapamam. Maçın içerisinde Adana Demirspor bir şeyler yapmak istedi. Ertaç kalede 2-3 tane topu çıkardı ama ikinci yarıda farklı bir Adana Demirspor. Yine ben burada Kluivert Hoca ile ilgili keşke diyorum Nani ve Stambouli bir 10 dakika daha oynasaydı. Yani oyundan çıkmaları bence erken oldu. Bir 10 dakika daha sabredilip oyuncuların motivasyonunu belki sahada daha iyi olacağı bir ortamda iki oyuncu değişikliği, o da ateşlemek anlamında belki oyuncular sokmuştur ama ters tepti, daha da kötüye gitti diye dünkü maçın genel anlamdaki yorumunu böyle yaparım. Ama benim için önemli olan fotoğraf. Gerçekten söylüyorum. O fotoğrafı görmek lazım. Maç öncesindeki hocaların bakış fotoğrafını.
Maçın Evet. Maalesef rehavet
Kulübe belli etme mağlup olduğunu.
mağlubiyeti getirdi. Peki bu mağlubiyeti Kluivert'a mı yazacağız hocam?
Tabii ki. Yani şimdi ben şöyle söylerim, bir kere teknik patron Kluivert Hoca. Galibiyetlerde nasıl biz Kluivert Hoca'yı geçiş oyunlarında övdüysek, şimdi iki tane mağlubiyeti var.
Hı hı.
Bir Kasımpaşa maçı ve bir de Karagümrük maçı. Ve ikisi de İstanbul, ikisi de deplasman. Yani demek oluyor ki deplasmanda takımı iyi hazırlayamıyor.
Galibiyet yok.
İşte şablon bu. Çıkan ortam, atmosfer bu. Hatay'da galip durumdan beraberliğe geldi. Doğru mu abi?
Tabii.
Mağlup da olabilirdik. Ankaragücü maçı berabere. Kasımpaşa mağlubiyeti var.
Hı hı.
Karagümrük mağlubiyeti var. Yani biz İstanbul'a gittiğimiz zaman 7 düelle demek ki baş edemeyeceğiz.
Karagümrük'ü yakamadık hocam ya.
Abi Karagümrük'ü değil, Kasımpaşa'yı da yakamadık yani.
Evet.
Kasımpaşa paşa gibi tokat attı. Karagümrük de bizi yaktı.
Manşet hazır.
Manşet hazır abi yani. Demek ki burada önce hocalar şapkasını öne koyacak. Biz deplasmanda takımı nasıl hazırlayabiliriz? Öncelikle onu çözmeye çalışacaklar. Yani Kasımpaşa maçında 3 tane kırmızı kart. Doğru mu?
Tabii.
Motivasyon yine yok. Bak yine motivasyon yok. Motive olan bir oyuncu öyle kırmızı kartlar görmez. İkincisi Kasımpaşa maçı. Saha içerisinde oynayan oyuncuların ruh hali belli. Maçtan önceki ya gerçekten diyorum ya, onu ben yakalayabilirsem diğer programlarda onu muhakkak bakacağım internetten. O fotoğrafı görmek istersiniz ya. Böyle bir şey olamaz. Bakış tarzlarını. Ben o anda anladım zaten yani ciddiye almıyorlar dedim. Bir tane tokat yer miyiz dedim. Nitekim de yedik yani.
Yani.
Futbol ciddi iştir abi. Futbol ciddi iştir. Eğer ciddiyeti bir saniye elden bırak, tokatı yersin.
Evet.
Ben her zaman onu söylüyorum. Ayakkabını sev ama futbol topunu sevme. Futbol topunu dövmezsen, onunla sert oynamazsan, ona istediğin gibi müdahale olmazsan o top sana öyle bir çarpar ki sen bile anlayamazsın. Dün de Karagümrük öyle oldu zaten.
Yani bir de şut atmazsan gol gelmez hocam.
Yani şutlu pozisyonlar var mı? Var. Nani'nin iki tane pozisyonu var. Nani gibi bir kaliteli oyuncu orada gol atmış olsa belki ruhumuz değişecek.
Vur gibi. Evet.
Yani ölüm üzerimizden ölü toprağa gitmiş olacak. Ve sahada ben yine onu söylüyorum. Dün lider anlamında bir tane oyuncumuz yoktu. Dün eğer Balotelli olmuş olsaydı belki isyan ederdi. Kavga çıkartırdı. Bir şekilde oyuncuları kendine getirirdi. Yani adrenalini yükseltebilirdi.
Evet.
Yani bir şok ilacı verebilirdi yani. Şok tedavisi yapabilirdi. Öyle bir oyuncumuz sahada yoktu. Onu da yapacak bir tane oyuncu vardı. O da çocuk da yoruldu yani. Ne yapsın daha Semih yani. Arkada koşmaktan.
Aslında ya aksiyonu tutmadı hocam. Yani kim ne yapacak?
Yani bir tanesi aksiyon çıkartması lazımdı. Yani mesela abi kulübe bile aksiyon yapmadı.
Yani. Evet.
Yani düşünün, bizim kulübemiz aksiyon yapan bir kulübe. Ya saha içerisinde ruh gibi oynayan bir takım var. Ayakları gitmeyen bir takım var. Geriye dönüşlerde rakibin hızlı gittiği, bizim yavaş kaldığımız anlar var. Görüntülerin hepsi var. Yani bir kişi de cevap vermedi ya. Sizler ne yapıyorsunuz? Niye böyle oluyor? Diyen olmadı yani, kabullenmişlik vardı. Kulübede dahil olmak üzere oynayan oyuncu ve oyuna giren oyuncu. 16 oyuncu da tabi.
Bütün takım. Bütün takım da bir laubalilik söz konusu.
Bütün takım. Ya labolik demeyelim de ciddiyetsizlik ve maça motivasyon eksikliği diyelim.
Evet. Peki Demirspor bu yarayı sarar mı?
Sarar, bu yaranın üzerinden de gider. Çünkü Adana Demirspor büyük camiadır. Büyük camialar böyle maçların üstesinden gelirler. Ama herkes lütfen rakibi ciddiye almayı öğrenecek. Buna ilk başta hocalar dahil.
Selam, iyi yayınlar. Ben Zihni Gökten. Şaka gibi başka bir Adana Demirspor mu vardı? Ben geçen programda hafta arası oynadığı maçlarda diye merak ettim. Yara alıyor sürekli Demirspor demiş.
Yani baktığın zaman doğru. İki deplasman, İstanbul deplasmanından mağlubiyet dönüyorsun. Yaralar sarılır.
Ciddi olursan ama yaralar sarılır.
Ciddi olursak bu işin üstesinden geliriz. Evet Ergun Kara, sen neler söylemek istersin?
Ya aslında ilk yarı bittiğinde hakem uzatma göstermedi biliyor musun?
<laughs> 45.6'da bitirdi.
Uzatma yok.
Evet.
45.6. Yani 6.
Aksiyon.
saniye 45'ten geçti, 6. saniyede çat düdüğü çalıverdi.
Yani hocanın demek istediği hani bir sahada gidişata isyan eden bir oyuncu yoktu. Herkes sanki böyle razı gibi ya da ya muhakkak birimizden birimiz çıkıp gol atacak işte maçı alacağız der gibi bir durum var.
Ateşleyici yok, ateşleyici yok.
Ateşleyici yoktu yani, evet.
Yani o yüzden Adana Demirspor en iyi cevabı yine bizim taraftarımız maçtan sonra onları bağrına basaraktan cevabı verdi. Yani biz koşulsuz, şartsız sizi seviyoruz ve sizin de her zaman arkanızdayız. Bunu yapan kim? Futbolcular. Yani o havaya sokan futbolcular.
Hı hı.
Adana şehrini, Adana taraftarını, Şimşekleri ve Demirspor taraftarının büyümesindeki en büyük etken taraftarları bu hale getiren futbolcular oynadıkları oyunla. Yani siz verdiğiniz bir şeyin altında bir şey veremezsiniz daha seyirciye. Bunun altında verme şansınız yok. Evet, Kasımpaşa maçında mağlup olduk. 3 tane kırmızı kart gördük ama biz bu kadar ruhsuz oynamadık. Yani ruhsuz derken parantez içerisinde yani oyuncuların karakterleriyle alakalı bir sözlemimiz yok.
Oynanan futbol var.
Mücadele anlamında
Evet.
İsteksiz yani söylerim.
İşte.
isteksiz bir oyun komple yoktu yani. Ya Rodriguez bile maçtan sonra kırmızı kart gördü yani bir şeye isyan etti.
Yani.
Ama dünkü maçta öyle bir isyanlık yoktu. Bir an önce oynayalım hadi gidelim.
Evet.
Maç sonu taraftarların futbolcuları çağırması çok önemliydi.
Çok önemli.
Ben önemsiyorum bu tip gelişmeleri.
Tabii ki tabii ki.
Çünkü Adana Demirspor'un genlerinde var bu hocanın yaşadıkları da takımda oldu.
Geçmişte yaşadıklarımız var ve şampiyonluğun geldiği bir atmosfer yaratan bir topluluktu.
Evet.
Adana Demirspor topluluğu. Dün de aynısı vardı. Yine söylüyorum. Adana Demirspor'daki oynanan oyun, hocasından futbolcusuna sahada gösterdiği performans, ben sadece bunu lastik patlaması olarak bakıyorum.
Evet.
Şampiyonluk yolunda gittiğimiz yolda sadece lastiğimiz patladı. Biz onu tamir ederiz. Yeni lastik takarız. Yola devam ederiz. Araba yarışlarında olmuyor mu? Lastik değişimi olmuyor mu?
Evet. Lastik değişimi mutlaka.
Sonradan bir de bizim şu anda demek ki lastiğimiz biraz eskimiş. Yeni lastik taktık, yola devam ediyoruz.
Hı hı.
Ve Konya maçında da ben inanıyorum ki taraftarlar statta yerini alacaktır.
Evet. Önümüzde Konya maçı var.
Evet.
Ve mağlup olan bir Konya.
İki mağlubiyetin oynayacağı bir takım.
Evet.
Bir güzel maç olacak.
Hocam futbolcuların bile bakıyorum hiçbiri paylaşım.
Paylaşım abi yapamazsın. Açıklaman yok.
Yani.
Yapamazsın abi yani. Ben üzüldüm, ben üzgünüm diyemezsin bile.
Mesela Nani bile yapardı mesela, onda bile yok.
Yani şimdi baktığın zaman oyuncu Kasımpaşa maçında mağlup oldu, herkes bir tweet attı yine.
Ama şimdi şu anda açıklaması yok hiçbir oyuncunun, hocanın.
Evet.
Yani şimdi şu anda telefonlara bile bakmak istemiyordur. Eşiyle çocuğuyla bile oyun oynamak istemiyordur ya futbolcu. Çünkü o da istemiyor dünkü oyunu. Kendi gösterdiği bir performans var.
Herkes birbirine bakıp bir şeyler beklemiş galiba. Yani bir yerinden bir patlama beklemiş.
Herkes hiçbir şey beklememiş abi. Beklemediklerinden dolayı zaten dün oyun çıktı.
Ya yok. Giden maç ilerliyor. Bir patlama olması lazım o maçın düzelmesi için.
İşte ile o patlayacak kişi işte diyorum yok abi yok öyle bir şey olmaz.
Herkes birbirinden beklemiş böyle bir at.
Olmaz. Yani ben başkan devreye girer dedim ama devre arasında <laughs> yine o da olmadı yani.
Efendim 0542 102 96 96 WhatsApp numaramız. Sizler de oynanan maçla ilgili, Adana Demirspor'un maçıyla ilgili yorumlarınızı yapabilirsiniz. Sorularınız varsa değerli yorumcularımıza iletebilirsiniz. Daha doğrusu Demirspor'a değil, futbolla ilgili görüşleriniz varsa konuşmak istedikleriniz bizlerle paylaşın. 0542 102 96 96 WhatsApp numaramız. Sıradaki mesajımızı okuyayım müsaadenizle. Efendim, maalesef milli maç arası Demirspor'a iyi gelmemiş. Fazla tatil yapmışlar. Rakibi küçümsersen sonucuna katlanırsın. Umarım toparlanırlar. Özcan Yavuz göndermiş abi.
Doğrudur. Şimdi milli arada 2 haftaya yakın bir süre vardı. Doğru mu abi?
Evet.
Evet.
2 haftaya. Adana Demirspor burada milli takıma gönderdiği sadece bizim oyuncularımız vardı değil mi? Türk milli takımında.
Aynen. Yabancı da var.
Yabancılardan
Gravillon vardı. Bir oyuncu daha vardı.
Zanelli mi?
Yok.
Kalecimiz olabilir.
Geçen haberini yaptıydık hocam.
Yani milli takımın haricindekilerin hepsi buradaydı. Adana Demirspor o 2 haftalık dönemde oynamayan oyuncular, işte atıyorum formsuz oyuncular kimin hazırlık maçı yaptı? Yani bir organizasyon yapılabilir.
Tabii.
Bir organizasyon yapılabilir.
Evet, evet.
Yani yanımıza bir örnek veriyorum bir Hatay var, işte Antep var gibi. Abi
Futbol yatmaya gelmiyor abi ya.
ciddiye almadığın hiçbir işte başarılı olma şansın yok abi. Başarılı olamazsın.
Evet.
Bir salise, salisten de az bir saniyenin içerisinde baktığın zaman ufak bir dikkatsizlik geçmiş olsun abi. Hata affetmez. Hele futbolda hiç affetmez.
Aslında yani Karagümrük de çok güzel bir maç çıkartmadı yani.
Ya şimdi Kasımpaşa da bize karşı çok güzel bir oyun sergilemedi.
Evet.
Biz kötü olunca Karagümrük, yani Karagümrüklü oyunculara desin ya karşı Feride abi şimdi karşıda gencecik bir kaleci var.
Emre.
Evet.
İlk maçı. Şimdi ona sorsak desek ki ya kardeşim sen Demirspor maçında öyle bir rahat maç oynayacaksın ki ne, kaleye top gelmeyecek. Demirsporlu oyuncular hiç seni zorlamayacak. Desek abi şaka mı yapıyorsun der. Gerçekten de dün kaleci zorlanacak bir pozisyon içerisine girmedi. Yani o yüzden buradan örnek verelim. Bir tane etkili, kaleyi zorlayacak, kaleciyi zor durumda bırakacak veyahut da defanslarını zorda bırakacak bir pozisyonumuz yok. Sadece iki tane bir pozisyonumuz var. Orada doğru vuruş yapsan hani olay bitecek.
Evet, maalesef şut çekme iradesini gösteremedi.
Ya şuttan da ziyade burada söylemek istediğimiz temel yani bak. Şimdi öyle bir yenilgi oldu ki aslında bunun teşhisi de çok zayıf.
Ya pozisyon
Teşhisi yok abi.
Evet.
Doktor teşhis koyamıyor abi.
Yani sabah kadar MR'ını çek, filmini çek, tamam. Röntgeni al ama ne yazık ki hani açıkça söyleyeyim eveleyip geveliyoruz burada.
Tabii ki. Yani
Yani burada futbolcuların artık çek etmesi lazım kendini.
şimdi bizim oynadığımız dönemlerde de öyle bir an oluyor ki hocalık dönemimizde de oyuncu öyle bir motive olmuş ki ne diyorsun ki ne ya ben bu maçı çok, çok rahat kazandı diyorsun bu takım.
Yani.
Bak çok rahat kazandı diyorsun. Maç öncesi ısınması, maç soyunma odasındaki verdiği enerji. Tamam diyorsun ya rahatız diyorsun abi, bir çıkıyorsun tam tersi bir enerji. Bak bu da olmuş olabilir. Aşırı bir motivasyon, aşırı bir istek, arzu sahada yapmana müsaade etmemiştir.
aşırı motivasyon.
Ama benim için en önemli olan olay Kluivert Hoca'nın ve kulübenin Alparslan Hoca'ya arkadan baktıkları bakış ve tavır. Şimdi yakaladım.
Onu yakaladım diyorsun.
Onu affetmem abi, yakaladım onu. İzleyiciler de yakaladıysa oradan yazabilirler.
Şimdi bir taraftar der ki mesela yenilebilirsiniz, fark bile yiyebilirsiniz ama bir laf vardır. Kötü pas verebilirsiniz, kötü şut atabilirsiniz. Kötü gününüzde de olabilirsiniz ama kötü koşamazsınız. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Tabii ki. Yani bu futbolun ana temellerinden bir tanesidir. Birinci maddesidir. Rakipten fazla koşmak zorundasın. Eğer bazı şeyleri istiyorsan en kötüsü aynı koşmak zorundasın.
Hocam 60'ta niye bomboş Yusuf Sarı'ya vermedi? Aslında hep bu dediğiniz
Ya maçın kırılma anları işte dedim ya abi, lider anlamında mesela Adana Demirspor evet kötü oynuyor. Bir tane gol bulmuş olsa belki her şey değişecek.
başka şey konuşacağız.
Senaryo birden başka bir senaryoya dönecek. Yani o yüzden ben dünkü maçın yine söylüyorum fotoğrafı maç öncesindeki yakaladığım fotoğraf.
Evet. Her şey o fotoğrafta saklı.
Tabii ki. Abi bir bakışları var, kurban olayım, böyle bir bakış olamaz ya.
Yani böyle bir şey bak, ona ben tabir edemiyorum ben ona ya.
Yani siz kimsiniz kim bakışı. Bakış.
Yani adam Karagümrük'ün hocası. 2-0'da yendi seni. Biz aynısını Şenol Hoca'da da yaptıydık. Karagümrük'le. Ben buradaki programda söyledim, Karagümrük bize ters geliyor demiştim.
Evet dediniz. Böyle bir cümleniz var.
Ters geliyor demiştim. Oynadığı oyun bize ters. Ama dedim Karagümrük'te oynamıyoruz. Olimpiyatta oynuyoruz. Geniş alan dedik Adana Demirspor için dedik avantaj olabilir. Ama olmadı.
Hocam yalnız böyle şampiyonluk hesabı yapamazsınız.
Yapamazsın. Böyle maçları kaybedersen geçmiş olsun.
Evet yani hani bir maç daha böyle giderse veya bir iki maçta
Tabii. Yani senin sezon boyunca şimdi şampiyonluğu oynayan bir takımın en fazla 5 mağlubiyeti vardır. Yani en fazla diyorum ama 5 defa mağlup olursun.
o bile değil be hocam.
Yani Türkiye şartlarında hemen hemen, çünkü neden abi? Şimdi 3 tane büyük var, bir de Anadolu kulüplerinden 2 tane var, dersin ki hadi dersin. Yani 5 bir elin parmakları kadar mağlup olmazsan sen şimdi 2 tane mağlup oldun. Sen şimdi 3 deplasman kazanman lazım arka arkaya. Deplasmanda galibiyetimiz yok. Biz içeride evet, o zaman ben de şöyle bir yorum yaparım. Demek ki bizim seyircimiz stadı doldurduğunda Adana Demirspor daha iyi oynuyor. Oyuncular daha iyi motive oluyor.
Hocam evet. Kluivert bu kadar açık oynamasaydı peki? Yani
Yani şimdi açık oynamasından değil, sistem aynı sistem abi.
şöyle hani deplasmana özgü oynasa mesela, hani kendine özgü değil de deplasman sahasına göre nedir?
Hı hı. Yani
Hani bunu hep Levent Eriş yapardı işte, 50 metreyi kapatır, tamam.
bunu en iyi yapan Montella Hoca.
Sağdan soldan hızlı adamlarından gidersin vesaire.
Aynen öyle. Montella Hoca, niye biz Montella Hoca diyoruz? Dersini çok iyi çalışıyor. Elindeki oyuncu potansiyeline göre hareket ediyor. Şimdi Kluivert Hoca elindeki oyuncu sistemine göre hareket etmeye çalışıyor ama benim oynadığım oyun önemli diyor Kluivert Hoca. Rakip diyor bana göre diyor tedbirini alsın diyor. Eğer sen rakibin üstünlüğünü eline alamazsan, rakibi ezemezsen o zaman rakip senin üstün geliyor.
Ama öyle bir şey var ki şimdi ben
Yani şimdi kontrollü oyun. Mesela dün Güven Yalçın, ya böyle bir şey olamaz. Çok rahat dans etti ya.
dans et.
O sahada dans etti. Ve Adana Demirspor savunmasında olmadık hatalar üst üste oldu. Yani bu maça hazır olmamalarının sebebi. Guayolon ayağın kayıyor. İnşallah vidalı giymişsin de kaymışsındır.
Yani
Bak inşallah vidalı giymişsin de kaymışsındır. Bunun açıklamasını yapamazsın lastik ayakkabıyla.
mazeret olsun.
Hele bir de defans oyuncusu. Hele bir de ıslak bir zeminse.
Orada ısınma yaptılar 45 dakika.
İşte onu diyorum ben. Yapamazsın abi. Açıklamasını yapamazsın. Aynısını bir gün ben yaşadım. Karabük'te. Ayağım kaydı. Sakaryaspor maçı.
Hüsnü Hoca bana bağırıyor. Ayağındaki lastik ayakkabı dedim. Yok hocam dedim ya, vidalı dedim. O zaman haklı. Yani ben haklı duruma geçtim. Vidalıyla kaydıysan bir sıkıntı yok. Saha şartlarına göre ayakkabı giydiysen, ama saha şartlarına göre ayakkabı giymediysen geçmiş olsun abi, bunun açıklaması yok.
Tabii.
Sen orada takımı yalnız bırakmış oluyorsun. Yani kırmızı kart görsen telafisi var.
Hmm.
Son adamsın.
Orada ayakta kalacaksın.
İşte ayakkabı önemli.
Ben mesela Semih'in bile geri dönüşlerinde ağır kaldığını gördüm.
Seçim önemli. Bütün takımın abi. Bütün takımın hepsinin
Bir
defans dönüşlerinde, geri dönüşlerinde ağır kaldı. İkinci yediğimiz golde. Arkaya atılan bir top var. Sanki bizimkiler el freni çekilmiş gibi hareket ediyordu. Rakip oyuncu hop gidiverdi. Serdar Dursun da golünü attı.
Bomboş pozisyonda atar.
sizin beğendiğiniz forvet hocam.
Karagümrük de kötü oynuyor.
Karagümrük'te.
Tabii kötü oynuyor. Zaten sonradan girdi oyuna.
Oraya şöyle oraya uyum sağlayamadı. Ya da Fener'de,
İstanbul hayatını sevdiler. İstanbul hayatını sevdikleri için, yani şimdi baktığımız zaman Karagümrük'ün oyuncularına hep İstanbul'da oynayan oyuncular.
İstanbul, Başakşehir'in de öyle.
Galatasaray'da, Fener'de, Başakşehir'de, yani hepsi öyle.
Kasımpaşa'nın.
Gitmek istemiyorlar. Yani hemen hemen aynı yakın para alıyorlar zaten gittikleri diğer kulüplerde. Bari diyor, ben diyor İstanbul'da düzenimi bozmayayım, evimi dağıtmayayım. Burası güzel. Yani hangi futbolcu olsa aynısını tercih eder. İkinci, üçüncü tercih olur yani buralar. Galatasaray'dan, Fener'den gelecek oyuncular.
Evet. Ya biz Konya maçına bakalım artık hocam. Yani
Çok önemli bir maç. Taraftarlarımızın ben bu maçta Demirsporlu oyuncuların yanında olacağını Olimpiyat stadında gösterdi zaten. 300'e yakın, 350'ye yakın taraftar bütün Adana'nın ruhunu, Demirspor sevdalarının ruhunu orada oyunculara gösterdi. Biz size inanıyoruz, biz size güveniyoruz.
Evet.
Yeter ki siz sahada şimşek ruhuyla oynayın.
tabii.
Futbolcuların ifadelerini taraftarların çektiği bir fotoğraf var. Yüzlerinden düşen bin parça. Yani biz tokat gibi o cevap. Taraftarların oraya çağırıp yani sevgi selinde alkışlamaları aslında futbolculara atılan bir tokattır.
Evet, o nasıl bir sevgi olduğunu onlar anlıyorlar aslında.
Tabi. Şarkıda var ya, bu ne sevgidir ah, bu ne ızdırap.
Evet.
Yani zavallı kalbim.
Zavallı kalbi.
Yani Demirspor taraftarı böyle bir taraftardır.
Hı hı.
Güzel yollardan cevap vermesini bilir. O yüzden Adana Demirspor oyuncusu böyle bir taraftarın önünde oynadığı için çok şanslı.
Ve Konya maçında da ben inanıyorum ki taraftarlar yine gerekeni yapacaktır.
Destek. Evet, illaki öyledir. Var mı soru?
Bir mesaj var.
Bugün tabii dinleyicilerimiz de biraz üzgün. Dolayısıyla kolay değil şu tabloya bir soru atmak bile.
Abi açıklaması yok.
Ha ne soracaksın mesela?
Açıklaması yok abi.
Geçtiğimiz gün konuşmuştuk taraftarı olmayan lige girmesin diye. Karagümrük, Kasımpaşa gibi taraftarı olmayan takımlar bu sebeple ayakta kaldı. İstanbul'da yaşamak isteyen yaşı ilerlemiş futbolcular sayesinde bu şekilde ayakta kalıyor demiş.
Ya İstanbul'daki oyuncular zaten İstanbul'u sevdikten sonra gitmek istemiyorlar. Yani Montella Hoca bile demedim Adana Demirspor'da ben İstanbul'da yaşamak istiyorum diye.
Tabii.
Ailem istemiyor dedi.
Adana'da o kadar küçük bir şehir değil aslında ama yeterli gelmiyor demek ki.
Abi İstanbul farklı.
Farklı tabii ki.
İstanbul farklı abi.
Havası farklı, havası.
Yani oranın trafiğinin dışında baktığın zaman abi dünyanın başkenti ya, öyle diyeyim ben sana işte. Eğer bir mutluluk istiyorsan, olay istiyorsan, kavga istiyorsan İstanbul abi, daha ne isteyeyim yani ben sana. Her şey var. Tarih yani.
Evet.
Eski çağ, yeni çağ.
Evet.
Evet, bugün biraz erken kapatalım hocam.
Bugün konuşmalarımız duygusal ağırlıklıydı.
Çok romantik oldu, duygusal romantik karışımı.
<laughs> Duygusal ağırlık. Evet. Demirspor'dan rica ediyoruz.
Sistemli, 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 sistemli.
Evet, Demirspor'dan rica ediyoruz. Bizi şevkli konuşturacak maçlara,
Abi, rica değil abi, Demirsporlu oyuncuların yapması gereken kendi oyunlarını oynamalar. Yani aynaya baktıkları zaman kendini nasıl görüyorsa o şekilde oynasın abi.
evet, kendine yakışanı yapsınlar.
Aynalar yalan söylemez. Sadece Luna Park'taki aynalar yalan söyler. O da birisini kilolu gösterir, birisini gülen gösterir.
Efendim,
Evet. Çok teşekkür ederiz yaptığınız yorumlar için. Değerli dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz.
Efendim yarın yine aynı saatte birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.